Arkadaşlar, bugün Minecraft mod tanıtımları 3. bölümdeyiz. Bugünkü modumuz arkadaşlar Backpack mod paketi diyorum yani. Ne de şu modun ismini şuradan bakacağım. Backpack modu arkadaşlar, yani çanta modu. Birbirinden güzel çantalar var, birbirinden ağırlık taşıyan çantalar var arkadaşlar. Şimdi size bu çantaları göstereceğim arkadaşlar. Bu sandıkta, bu sandıkta arkadaşlar çantalar. İlk çantamız buradan başlıyor abi. Bu böyle bir çanta arkadaşlar. İçine bakalım. Bakalım. Şimdi böyle bir çanta. Bu mavi çanta, mor çanta. Bu light blue çanta abi. Backpack işte green şey abi. Bunu arkadaşlar böyle sırtımıza takabiliyor muyduk abi? Takamıyorduk ama böyle bunun içinde eşyalar falan koyabiliyoruz. Neler koyabiliyoruz? Mesela PvP aletleri koyalım. Şuraya bir tane ne olsun? Bible olsun. Buna şöyle backpack. Şöyle geliyorsunuz abi. Inventory. Bunu açacağız. Tamam, açıyoruz. Ha, nasıl açılıyordu? Neyse. Lan işte neyse işte böyle bunlar da çanta abi. Bunlar böyle bir çanta. Bu mavisi. Ama bunlar daha iyi abi. Bunlar daha ağırlık taşıyabiliyor. Bu da daha ağırlık taşıyabiliyor. Yani bunlar böyle bir çanta arkadaşlar. Mod şeyinizde kullanabilirsiniz. Ben de bugünlük bu kadar arkadaşlar. Açabiliyorsunuz da ben açamıyorum. O da ilk defa kurduğum için. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ama şimdi modun nasıl kurulacağını size göstereceğim bir saniye. Evet arkadaşlar, şu mod Minecraft biliyorsunuz. Burası mod diyorsunuz. Sonra aşağıya iniyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu çıktı abi. Install diyorsunuz. İniyor. Ben çok indirdiğim için çok hızlı iniyor. Ve kodumuz iniyor. Şimdi Minecraft'a girelim. Bloktan çıra. Onu uzamış mı diye. Hadi. Şuradan. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmuş. Güzel. Benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın ve bay bay.